Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu tatlı güzel tavukları yapacağız. Şu şekilde görüyorsunuz, çok tatlı, çok şirin oldular. Ben anahtarlık olarak yaptım. Siz işte çanta süsü, işte ya da çocuklarınız için oyuncak olarak kullanabilirsiniz. Böyle çok tatlı, çok şirin tavuklar oldular. Şimdi tavuklarımızın yapılışına geçelim. İnce koton ip kullandım. Bu şekilde üç milim tığ kullanıyorum. Çok kolay bir tarif. Eminim ki yeni başlayanlar da kolaylıkla yapacaktır. Şu şekilde ipimizi yuvarlak yapıyoruz. Tığımızı içinden geçiriyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Toplamda dört zincir çekeceğiz. Bu bizim başlangıcımız. İlk çektiğim zincirimin ipini çekiyorum fakat çok sıkmıyorum. Bu zinciri de kullanıyorum çünkü. Zincirimin içine batıyorum. Tığımda iki ilmeğim var. İkisini birlikte örüyorum. Bu şekilde bir yuvarlak elde ettim. Şimdi toplamda dört zincir çekeceğiz. üç zincirimiz e, trabzan sayılacak. Bir zincirimiz de boşluk sayılacak. Şimdi bir trabzan yapıyorum. Şu şekilde bir zincir çekiyorum ve bir trabzan daha yapıyorum. İlk yaptığımız zincir trabzan ve bir boşluk zinciri sayılıyor. Bu şekilde bir trabzan bir zincir çekerek toplamda on iki tane trabzanımız olacak. Ee, ilk çektiğimiz zincirle birlikte. Evet, sıramızın sonuna geldik. Çektiğimiz zincirle birlikte toplamda on iki tane trabzanım var. Şimdi e, en baştan üç zincir sayıyorum. E, arada bir boşluk kalacak. Üçüncü zincirimin tepesine batıyorum ve kaydırma yaparak sıramı tamamlıyorum. Şu şekilde ortadaki deliği de biraz çekerek küçültüyoruz arkadaki ipi ve bir zincir çekerek sıramı bitiriyorum. Burada ipimizi kesiyoruz ve sıramızı tamamlamış oluyoruz.
Evet, ikinci sıramıza geliyoruz. Şimdi farklı bir renk ip alıyorum. Bu şekilde bir yuvarlak yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. E, bu zincirimi sıkıyorum. Bu başlangıç zincirim. Şimdi elime tekrar motifimi alıyorum ve herhangi bir boşluktan örmeye başlıyorum. İlmek alıyorum. Boşluğa batıyorum. İlmeğimi çekiyorum. İlk iki ilmeğimi örüyorum ve bekletiyorum. Tekrardan bir daha ilmek alıyorum. Yine ilk iki ilmeğimi örüyorum. Diğer ilmekleri bekletiyorum. Bir ilmek daha alıyorum. Çekiyorum. İlk iki ilmeği örüyorum. Toplamda dört tane ilmek var tığımda. Dördünü birlikte örüyorum. Bu şekilde iki zincir çekiyorum ve tekrardan aynı işlemi sıradaki boşluğa uyguluyorum. Her bir boşluğa bir tane, yani toplamda yine on iki tane böyle yaprak gibi bir, e, motifimiz olacak. İki zincir çekiyoruz motif aralarında. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. İkinci sıramızın da sonuna geldik. Bu şekilde on iki tane yaprak yaptık. Aralarda ikişer zincir çektik. Şimdi ben sonuncusunda iki zincir değil bir zincir çekiyorum. E, çünkü boşlukların aralıkları aynı olsun istiyorum. İki zincir çektiğimde daha boşlukmuş gibi geliyor bana. E, ilk yaptığımız, e, ilmeği tepe noktasına batıyoruz. Bu şekilde kaydırma yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve ipimizi kesiyoruz. Burada yine ikinci sıramız bitmiş oluyor. Bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyoruz. Tekrardan farklı bir renk ip alıyorum ve bir zincir çekerek ipimi çekip sıkılıyorum. Bu şekilde. Şimdi yine herhangi bir boşluğa batacağım. Motifimi alıyorum. Herhangi bir boşluktan ipimizi tığa doluyoruz ve ikili trabzan yaparak başlıyoruz. Şimdi bir köşe yaparak başlayacağım. Ee, üç tane ikili trabzan yapıyoruz.
iki zincir çekiyoruz. E, ve aynı boşluğa yine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu bizim köşemiz olacak. Çünkü artık bu motifi kare motife çevireceğiz. Gördüğünüz gibi bir köşeyle başlamış oldum. Sıradaki boşluğuma batıyorum. Toplamda üç tane ikili trabzan yapıyorum. Köşemizden sonra iki tane boşluğumuzda sadece üçer tane ikili trabzan yapacağız. Bu şekilde üç tane trabzan yaptım. Herhangi bir zincir falan çekmiyoruz. Sıradaki boşluğumuza geçiyoruz. Yine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi tekrar sıradaki boşluğa geçiyorum ve yine bir köşe yapıyoruz. üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan. Aynı şekilde köşemizi yine yapıyoruz. Ve bir kenar, iki köşe tamamlamış olduk. Eğer hızlı anlattığımı düşünüyorsanız biraz yavaşlatabilirsiniz ayarlardan. Daha yavaş da izleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi iki köşemi e, ve bir kenarımı tamamlamış bulundum. Şimdi aynı şekilde kenarımıza devam ediyoruz ve motifimizi tamamlıyoruz. Bu sıramızı da tamamladık. Şimdi bir sonraki sıramıza geçiyoruz. Burada ilk yaptığım değil, ikinci yaptığım trabzanın tepesinden kaydırma yaparak birleştirme yapıyorum. Dediğim gibi ben bu şekilde daha düzgün olduğunu düşünüyorum. Tabii ki siz isterseniz bildiğiniz gibi de <laughs> yapabilirsiniz. Zincir çekip bir üst sıraya çıktım ve bir sık iğne yaptım. Tekrardan bir sık iğne daha yapıyorum. Şimdi boşluğuma geldiğimde üç tane sık iğne yapacağım. Bu sırayı sık iğne yaparak bitireceğiz. Her bir trabzanımın tepesine birer sık iğne yapıyorum. Köşelerdeki boşluklarıma da üçer tane sık iğne yapıp bu sıramı tamamlayacağım.
Sıramı tamamladım. Şu şekilde motifimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok tatlı, güzel bir motif oldu. Son olarak ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batacağım ve kaydırma yapacağım. Daha doğrusu son sıradayız. Aslında kaydırmayı şimdi göstereceğim şekilde yapacağım. Ee, gördüğünüz gibi son sık iğnemi buluyorum. Burada zincir çekmiştik. Sık iğnemi buldum. Şimdi bu şekilde arkadan tığımı geçirip ipimi arkaya doğru çekiyorum. Sonra da yine arka kanadına batıyorum son yaptığımız tra-, e, sık iğnenin. Bu şekilde yine arkaya doğru çekiyoruz. Ben her zaman bu şekilde bitiş yapıyorum. İplerimi bağlıyorum arka tarafta, gizliyorum. Bu şekilde motifimizi tamamlamış oluyoruz. Bu motiften toplamda iki adet yapacağız. İkinci motifimizin ipini uzunca kesiyoruz. E, dikmek için kullanacağız. İpimizi iğneye geçiriyoruz. Şöyle yün iğnesi kullanıyorum. Çok daha iyi oluyor. Takılmıyor hiçbir yere. Takılmadan çok rahat dikebiliyorsunuz yün iğnesiyle. Dikimi çok kolay. Gördüğünüz gibi iki motifimi sırt sırta veriyorum. Her bir ilmeği karşısındaki ilmekle dikiyoruz. Gördüğünüz gibi mesela en son ipimin olduğu ilmek, yani, e, trabzan, e, sık iğne buymuş. İğnemi oradan geçiriyorum. Ben arka kanatlarına batıyorum sadece. Ön tarafları bırakıyorum. Ben öyle daha hoşuma gidiyor görüntü olarak. Sadece birbirine bakan kanatlar, arka kanatları dikiyoruz. Bu şekilde karşılıklı dikiyoruz. Şimdi, e, videoda gösterdiğim yere kadar normal dikişimizi yapalım.
Şimdi gördüğünüz gibi ilk başladığım kısımdan itibaren iki kenarı yaptım. Şöyle bir buçuk kenarımız açıkta kaldı. Bu şekilde şimdi görselde, yani videoda gösterdiğim şekilde dikeceğiz. Gördüğünüz gibi kıvırdığım yerleri karşılıklı denk getiriyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi ipin kaldığı yerdeki ilmekten karşı ilmeğe geçiyoruz. Bu şekilde dikişimizi gerçekleştiriyoruz. Bir tarafı diktim. Şimdi öteki tarafı da aynı şekilde dikeceğim. İpimi orta kısma tekrardan geri çekiyorum. Sonra aynı şekilde diğer tarafı da karşılıklı dikiyoruz. Karşılıklı diktik. Gördüğünüz gibi bu şeklimiz oluştu. Biraz balık gibi duruyor ama içini doldurduğumuz zaman daha tombul, böyle daha şişman olacak. Daha tavuğa benzeyecek. Şimdi benim ipim tabii yetmedi. Aslında biraz daha uzun kesebilirmişim. Ben ipimi burada bağlıyorum. Sonra ayrı bir iple dikimini tekrar gerçekleştireceğim. Şu an bıraktığımız açıklıktan, e, içini elyafla dolduracağız motiflerimizin. Evet, gördüğünüz gibi bu kısımları diktik. Şu an açık kalan kısmımızdan elyafımızı içine dolduracağız. Çok fazla doldurmanıza gerek yok bence. Çok böyle sert olmasın. Yani böyle içi dolu dursun. Yeterli olur diye düşünüyorum. Motifimin içini doldurdum. Bu şekilde diktim kalan kısmı. Tavuğumuzun gagasını ve ibiğini yapacağız. Ben merserize bir ip kullandım. Elimde kırmızı renk olarak bu vardı. Ama siz aynı kalınlıktaki pamuk ip de kullanabilirsiniz. Şöyle ilk zincirimi çekip sıkıyorum.
Şimdi vücut kısmını alıyorum. Videoda gösterdiğim kısımdan dikiş yaptığımız yerden şöyle tığımızı geçiriyoruz. Şu şekilde bir ilmek çekip sık iğne yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum ve aynı yere batıp kaydırma ile birleştiriyorum. Aynı işlemi bir sonraki yerden batıyorum. Yine aynısı yapacağım. Bir sık iğne, bir zincir. Aynı yere batıp bir ikili trabzan, iki zincir çekiyorum. Yine aynı yere batıyorum. Kaydırmayı yapıp kapatıyorum. Gördüğünüz gibi iki, toplam dört tane yapacağız. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Yine bir sonraki boşluktan böyle batıyorum. Toplamda dört tane yapmış olacağız. Evet, sonuncusunu da yapınca ipimi kesiyorum. Bu şekilde ibiklerimiz hazır olmuş oldu. Şimdi gagasını yapacağız. Şimdi sarı ipimi alıyorum. Yine bir zincir çekip şöyle kilit yapıyorum. Sonra son yaptığım ibiğimin hemen yanındaki boşluktan ipimi geçiriyorum. Tığımı geçiriyorum. Bu şekilde ve bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyoruz. Aynı yere bir ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi bir zincir çekip size gösterdiğim böyle trabzanların tepesindeki ilmeklere batıp kaydırma yapıyoruz. Böyle gagamızın uç kısmının sivri olması için bu şekilde iki zincir çekip tekrardan aynı yere yine kaydırma ile bağlıyorum.
Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şöyle gagamızı da yapmış olduk. Kırmızı ipimi tekrar alıyorum. Yine bir kilit zinciri çekiyorum. Şimdi yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir ibik daha yapacağız. Yine ilk başta yaptığımızın aynısından yapacağız. Gene ipi geçirdikten sonra bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere bir ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Burada aynı yere değil, yalnız sadece bir sonraki yere, boşluğa kaydırmamızı yapacağız. Biraz daha böyle aşağıya doğru uzatmış gibi olacak. Yine bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Evet, tavuğumuzun ibikleri hazır. İpleri bu şekilde içeri doğru çekip gizleyebilirsiniz. Şimdi bu askı kısmını yapacağız. Yine en son kullandığım ipi kullandım. Biraz uzunca bir parça ip bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi orta kısmından ipimi çevirip bir yuvarlak yapıyorum. Kilit zincirimi yapıyorum. Sonra tığımdan ipimi çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi ilk ibiğin başladığı yerden kendime bir yer seçiyorum. İpimi oradan çekiyorum. Şimdi bu uzun taraftaki ipimi tığıma dolayacağım. Şöyle tığımıza doluyoruz. Sonra iki ilmeği birlikte örüyoruz. Tekrardan gösteriyorum. Doluyoruz. İki ilmeği birlikte örüyoruz. Doluyoruz. İki ilmeği birlikte örüyoruz. Bu şekilde toplamda ben kırk beş ilmek yaptım. kırk beş ilmek uzunluk olarak yetti. Siz dilerseniz daha uzun, daha kısa, nasıl istiyorsanız yapabilirsiniz.
Evet, kırk beş ilmeğimi ördüm. Ördükten sonra bu şekilde ipimi, iki ipi de keseceğim. Belli bir uzunluktan. Tığdaki ipimizi çekiyoruz. Böyle. Şimdi yine başlangıç noktamın o hizadan ya da bir aşağıdan ipimi geçireceğim, kısa iplerimi ve onu sabitleyeceğim oraya. Evet arkadaşlar, kuyruk yapımını çekmediğimi fark ettim. Ee, size hemen göstermek istiyorum. Şu şekilde arka tarafına, e, aynı ibik yaptığımız mantıkta aynısını yaptım hatta. üç tane yaptım. üç tane ayrı ibik gibi, e, sadece son mavi rengimle yaptım kuyruğunu. Bu şekilde arka tarafına da kuyruk yapabilirsiniz. Tavuklarımın gözlerinde oynar göz kullandım. Sıcak silikon ile yapıştırdım. E, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan yeni bir proje ile karşınıza gelene dek hoşça kalın.